bir milyar euroluk takımı Avrupa Şampiyonası'na katılan ülkelerden kuracağız. Getir bana. İtalya, Gianluigi Donnarumma kale. Almanya, Florian Wirtz orta saha. Fransa, Kylian Mbappe forvet. Almanya, Jamal Musiala orta saha. Bir şey diyeyim mi? Kredi çekin. Yeni açık kredi çek. Belçika, Kevin De Bruyne orta saha. Bana yap ya. Arnavutluk. Armando Broja yedeğe. İsviçre, Granit Xhaka yedeğe. Danimarka, Rasmus Højlund hücum. Andrew Robertson savunma. Evet, kim geldi kim geldi? E, Mihailo Mudryk'i yedeğe alalım. Hollanda, orta saha, ha, Virgil van Dijk defans. Romanya, Draguş'u savunmaya alıyor. Kvaratskhelia orta saha, hücum da olur. Alexander Zinchenko savunma. bir milyar euroyu keyfimizce harcadık efendim. Sizin de filtreyi kullanmanızı bekliyoruz.